Yapacağınıza gelip adam akıllı açıklama yapın. Millet elektriksiz kalıyor, elektrik faturalarını ödeyemiyor. Geldikleri nokta ortada. Elektrik bulduk, gaz bulduk, doğal gaz bulduk, petrol bulduk dedikçe zam oluyor. Zam üstüne zam, zam üstüne zam. Bu insanlara yazık değil mi? Yazık değil mi bu insanlara? Çıkıp da bakan bir açıklama yapsın. Müjde verin hadi. İndirim yapıyoruz de, mazotta indirim yapıyoruz de. Bugün zam yapacağınıza indirim açıklayın. Şov yapın, siz yapın ya. Yetki sizde, yapın şovunuzu. Yapın şovunuzu. İndirim yapın, şov olsun, biz de alkışlayalım. Vatandaşa bir faydanız olsun, biz de alkışlayalım.
Bu, bu muhalefetle, bu muhalefetle hayatta iktidar olamazsınız.
Var mı abi? Yapın abi, indiriminizi yapın. Bak bir sürü petrol bulmuşsun. Bir sürü doğalgaz bulmuşsun. Bir sürü yatırım yapmışsınız. Vatandaş niye bunları görmüyor? Vatandaş cebinde hissetmiyor bunları. İndirim yapın da teşekkür ederim. Zam yapmaktan. Daha bugün zam açıklandı. Sen o elektrik faturasını ödeyemeyen vatandaşların halini biliyor musun? Gittin mi? Hiç aldın mı kapısına? İş yerlerindeki gelen faturaları görüyor musun sen? Şov değil, sorun bu sorun. Senin görevin bu sorunu çözmek. Vatandaşa refah sağlamak. Refah sağlayamıyorsa çıkıp özür dilemek. Bırakacaksınız görevinizi yapamıyorsanız. Burada ahkam kesip şov yaparak mı oluyor görev? Burada şov yapmakla mı oluyor? Şöyle arttırdık, böyle bulduk, oradan. Tamam, çok güzel. Nerede? Her bulduğunuzda zam. Her müjdenizden sonra zam. Bir şey yapılacaksınız diye korkuyoruz. Üstüne yapacağınız zamlardan korkuyoruz. Vatandaşın üstüne yükleyeceğiniz yükten korkuyoruz.
Bakın işte orada Adıyaman milletvekili. Adıyaman halkına şikayetini söyledi ben.
Borcunu ödeseydin senin de kesilmezdi.
Ne diyorsun? Anlamadım. Yani halka hırsız mı diyorsunuz?
Urfalı ödemiyor diyor.
Yani halka, halka hırsız mı diyorsunuz siz? A K P milletvekili halka hırsız diyor.
Urfalı ödemiyor diyor, Urfalı.
Urfalı ödemiyor diyor.
Urfalı ödemiyor diyor.
Seni, e, onların hepsi A K P'li. Ödemeyenler A K P'li. Bakın Urfa'da borcu ödemeyen köylerin hepsi A K P'li. A K P oy vermiş. A K P'ler elektrik borcu ödemiyor Urfa'da. Masum vatandaş ölüyor. O belediyeler sizde, milletvekilleri sizde. E o seçmen size oy verdi, senin seçmene oy vermiyor.
Benim elektriğim var. Senin Urfa'da da elektrik var. Sen
Yalan söylüyorsun, yalan söylüyorsun. Git halka söyle. A K P il başkanlığını ara, elektrik var mı yok mu?
Var, gel istediğin
Git ara o zaman. Git ara ara, A K P il başkanını ara. Urfa'nın köylerinde elektrik yok.
Adıyaman'da istediğin yere git.
Milleti dolandırıcılıkla suçluyor zaten. A K P milleti, A K P milletvekili.